Şırnağa 21 kilometre olan bir yerdeyiz. Kızılsu diye geçiyor bu çay. Siirt'ten Eruh'a geçtik. Eruh'tan buraya geçiyoruz. Evet. Bu da çok soğuk değil. Aslında girilebilir suya. Bu suya girilebilir biliyor musun? Çok soğuk değil. Böyle derin bir yer olsa girilir. Selamünaleyküm. Emre Bey merhaba.
Merhaba abi.
Yusuf Bey. 25 mi bugün? Ayın kaçı? 25. 25.6.2022. 25 Haziran. Baksana orada da ağacın altında düz su var. Çok güzel görünüyor.